İyi günler. Bu dersimde kolonun düşürülmesini anlatacağım. Browse Tables, kişi bir tablosunu açıyoruz. Buradan drop column'unu tıklıyoruz. Ondan sonra düşürmek istediğimiz, silmek istediğimiz kolonu seçiyoruz ve ileri diyoruz. Bize soruyor. Finish deyip kolonu siliyoruz görüldüğü gibi. Aynı şekilde SQL satırıyla da yapabiliriz. Alter table kişi 1 drop column, burada düşürmek istediğimiz kolonun adı yazıyoruz. Çalıştırıyoruz. Kolon düşürüldü. Göz atalım hemen. Ana adı kolonu silindi. Aynı şekilde SQL satırında da yazabiliriz. Alter table kişi 2 drop column ana adı. Görüldüğü gibi kolon düşürüldü. Kontrol edelim hemen. Düşürüldü. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.